Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Geçelim isterseniz. Hemen. Arkadaşlar, ben video dışında şey yapıyorum. Bir tane bölümü var hatta. Onda ama bir şeyler yapmadık. Bir tane ev yaptım yeni. Hemen dün oyna. Şehir yaratıcıda. Hadi. Burada böyle bir sorun olmuştu. Ben bunu düzelteceğim ama. Hemen şuradan. Ben video dışında buraları biraz karıştırdım. İsterseniz evi size de gezdireyim.
Ne konuşuyorsun lan kendi kendine?
Konuşmuyorum.
Hı?
YouTube'a video çekiyorum.
Ha.
Bu da abimin sesi arkadaşlar. Bak burada bir tane şeyimiz var. Balkonumuz. Biraz uçalım arkadaşlar. Arkadaşlar ona bakmayın siz. O elektriğiyle uçmak için orayı bir yere yapmıştım. Şu değil ama o arkadaşlar. Şuradan çıkalım hemen. Arkadaşlar şurada görünmez blok var. Havada durmuyor yani. Biraz havada duruyor gibi gözüküyor ama orada görünmez blok var. Ya. Arkadaşlar ben şey sevmiyorum. Mavi falan oluyor ya, ben onları sevmiyorum. Yoksa kullanırım. Hayatta kalmadayken can acıtıyor. Evime, burası abimin evi.
Abimlerin desem daha iyi olur. Burada açık unutmuşum bunu ya. Ben evime gideyim hemen şuradan atlayarak. Burada bir tane güneş panelimiz var.
Yatak çok uzakta.
Öbür kanallarımı da açıklamaya koyacağım. Haberiniz olsun. Bakmanızı tercih ederim. Annemler benim kafam böyle arkadaşlar bu arada. Çok çirkin. Aslında Minecraft'ta ten rengi yok diye bunu da turuncu kullanmak zorunda kaldım. Ama içi ferahtır, ışık yoktur. Yerleri yapacaktım ama hangi renk yapacağımı bilemedim. O yüzden yapmadım. Arkadaşlar şurada bir de ne de mangal var bir tane. Zilini çaldık girdik. O çok komik oldu ama. Yorumlarda beklerim bu arada. Başka ne yapabiliriz? Hıçkırık tuttu. Hayret.
Ozasını da takip etmeyi unutmayın. Mavi silme, slime, ters maske, balon kafa, balon kafa. Onun gerçek ismini neden söylemiyorum?
Yatak çok uzakta. Yatak çok.
Burada Z, E, K anahtarı var. Oho, onlar mı kaldı? Dur var evden para alayım ben. Ya ben şunu ayakta kalmaya geçireyim. Yanlışlıkla çünkü uçuyorum. Ben inmek için bunu kullanıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şu uygulamayı da kullanmayı ihmal etmeyin. Çok güzel bu uygulama. Bye bye.